Ayıp etmez. Ben devirsinler, ne olsun yani. Ben hakimiyet e, aşığı değilim. Ben e, ne yaparımsa demokrasi için, milletim için, özgürlüğümüz için yapıyorum. Bana hakimiyet bir şey değil.
Siz Bakü'den neden ayrıldınız? Bunun net cevabını bugüne kadar hiç alamadım.
Çok iyi ettim. Vatandaş harbi olacaktır. Vatandaş harbi olacaktı hanım. Gördünüz, ben geldim deyin olmadı. Süret Hüseynov'un kuvvetleri Ali Sovyet'i sardı ve oradaki kuvvetleri, gözetçileri kovdu ve oraya geldi. Ama benim yerleştiğim yere gelirse orada atacıydılar birbirine. Yani bana olan alaylar, kuvvetler, beni gözetçiler atış atacıydı. Ve bunlar da vatandaş harbi başlayacaktı. Ben sadece olarak memleketi vatandaş harbinden kurtarmak için. Her bir mağlubiyet olabilir. Hakimiyetten gitmek de olar, gelmek de olar. Ama milleti vatandaş harbine sokmak bu on illerle geçecek bir meseledir. Ona gitmek olmaz.
Bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ne yapacağım? Ee, demokrasi yollarla, siyasi yollarla ve mübarizeni devam ettireceğim.